Selam arkadaşlar, bugün ev eteği yapacağım valla. Şöyle eski bir şey var, yakasını zaten kopartmıştım. Bunu buradan böyle kesiyoruz. Ben ev eteği giymeyi çok e, severim. Genelde kendi diktiklerimi giyerim. Şu şekilde şuradan keseceğim. Eski bir tişört, resim yaparken falan da lekelenebiliyor arkadaşlar. O yüzden de e, böyle bunları masraf yapmıyorum. Değerlendiriyorum. Şimdi buradan bunu keseceğiz. Şöyle bir makas kullanın sizde varsa. Bunu tam şöyle kol bitiminden kesin. Çok pratik göstereceğim bu arada. E, hatta şu anda üstüme giyeceğim yani. Bakın. <laughs> O yüzden böyle. Şimdi bunu kesiyoruz. İsterseniz daha şık bir şeyse sizdeki. Bunun böyle, e, bunu böyle crop olarak da giyebilirsiniz. Ben giymiyorum. Kollarını başka bir şeye takabilirsiniz. Ben de yapabilirim bunu ama şu anda değil. Şimdi bu, bunu böyle kestim gördüğünüz gibi. Bunu böyle buradan açıyorum. Bakın bayağı geniş mini bir etek aslında. Şimdi şuraya lastik takacağız. Lastik ayarlayacağım. Arkadaşlar benim şöyle dikiş, dikiş kutum var. Siyah bir lastik vardı aslında ama. Evet. Bunu da bir şey yaparım diye koymuşum. Çok kötü durumda biliyorum. Fakat neyse, şöyle bir lastik var. Bu da olur. Sonuçta kapatacağız. Buradan bir miktar alalım. Lastiği bu kadar belirleyin. Ya da birazcık daha sıkı yapabilirsiniz. Sizin bel ölçünüze göre ayarlayın lastiği. Bunu büzeceğiz. Bu büzülecek zaten. Ee, bunu böyle takarsanız zaten poponuzdan düşer. O yüzden de şu kadar mesafe bırakın ya da şu kadar mesafe bırakın. Ama çok da sıkı olmasın. Sonuçta ev eteği yapıyoruz. Evet, lastik boyunu da ayarladım. Buradan da keselim lastiği. Sonra bunu lastiği bağlayacağız arkadaşlar. Kestim.
Arkadaşlar bel ölçünüze göre böyle ayarlayın. En uygunu böyle olacaktır. Bu şekilde ayarlayın ki lastik ölçüsünden bahsediyorum.
Ben lastiği bağladım bu şekilde. Şimdi eteğin şurada yan dikişi var ya, yan dikişine bunu hizaladım bu şekilde. Ee, bunu da hani yukarıda tutun daha çok. Belki bunu da şöyle ufak bir dikiş atabilirsiniz ama ben atmıyorum, gerek duymuyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şunu aslında ev eteği olduğu için çok şey yapmamıza gerek yok. Özenmemize gerek yok. Fakat ben yine de temel şeyleri göstereyim. Bakın bunu böyle bu şekilde katladık içeri doğru. Ve bunu bir tane toplu iğne alıyoruz. Bunu buradan hizalıyoruz. Ben en azından bu hizalama yapıyorum. Dikiş, dikiş, dikiş üstüne düşsün diye. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Hepsini bu şekilde kenarını e, yapacağız. Böyle bükeceğiz. Bunu bu şekilde döndüre döndüre dikmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu böyle bağlı bir şekilde dikeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi makineye geçeceğim ben. Siz ilk defa dikiş yapıyorsanız benim şu bir tane yaptığımı her tarafa yapın. Böyle sabitleyin yani. Bir de şöyle çok yamutmayın. Böyle bir etekse, yani böyle şeyleri varsa, cibileri varsa, e, kanalları varsa arkadaşlar düz bir şekilde yapmaya önem verin. Gerçi büzülecek yani. Büzüleceği için ekstra biz şöyle bir görünüm yakalayacağız. Evet, makineye geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan soktuk ipi.
Ucunu temizliyorum. Bir diş attım. Şöyle kaldırıyorum iğnemizi. Yukarı kaldırıyorum ve şöyle bir ucumuz var. Bu ucu buradaki iğnenin deliğine sokuyoruz. Şimdi bu eteği arkadaşlar evde giyersiniz. Kendi halinizdeyken. Ama e, siz daha iyi kumaşla yapabilirsiniz. Ben artık kumaşlarla yapıyorum. Eski bir bluzla yapıyorum. Neden? Çünkü ben resim yapıyorum. Etrafı batırıyorum. Benim böyle bir halim var. Zaten makinemden de bellidir. E, sanatçı insanlar biraz dağınık oluyor arkadaşlar. Benim e, stüdyo ortamı diye düşünün burayı. Sanat stüdyosu gibi düşünün. Sanat yaratım, arts and craft. O yüzden de çok dağınık olabiliyor. Evet, dik, e, yaptık arkadaşlar. Şimdi bu farkındaysanız ters. Şu anda bu ters durumda. Bu aşamayı gösterdim. Şimdi direkt bunu buradan, bunu bir dakika. Heh, lastik şöyle kalsın. Lastiği içeri aldık. Bakın halkanın içine aldık. Buradaki iplik e, şey iğnelemeyi o yüzden yaptım. E, lastiğin, lastiğin yeri belli olsun diye. Şimdi bunu böyle buraya koyduk. Kapatıyoruz. Çok mükemmel dikmeye uğraşmayacağım. Zaten eski bir şey. Önemli olan popomuzu kapatsın. Hani derdimiz bu. Evde giyecek ekstra bir şey. Lastiği dikmeyin arkadaşlar. Lastiği yukarı doğru atın. Bak lastiği yukarı doğru atın. Aksi takdirde sıkıntı olabilir. Çapraz atıyor şu an. Çapraz istemiyorum. İğne yukarıdayken değiştiriyorum ayarını. Düz, düz dikişe geçiyorum. Geçtik arkadaşlar. Evet. Şimdi in, tutuyoruz lastiği yukarı atıyoruz. Katlıyoruz. Böyle bu şekilde ilerliyoruz. Aynı ölçüde katlamaya dikkat edin. Yalnız şurada bir lastik aşağı inmiş gibi geldi. Heh. Lastiği kontrol edin. Lastik yukarıda hareketli kalsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diktik. Devam ediyoruz. Yine lastiği yukarı doğru döndürerek, burayı da katlayarak temiz dursun diye. Yani çok mükemmel bir şey yapmaya çalışmıyoruz ama temiz dursun bakıldığında içten de. En azından şöyle bir baktığınızda giyesiniz gelsin. Yani sonuçta insan olarak iyi şeyler giyinmeyi de hak ediyoruz. İlla hani e, bu paçavra olsa bile bunu iyi bir hale dönüştürebilmeliyiz. Değil mi?
Evet. Yine şöyle katlamaya devam ediyoruz. Lastiği de içeride tutmaya devam ediyoruz kontrollü bir şekilde. Dikiyor değil mi? Ha, dikiyor, dikiş bile belli olmuyor. Tamam. Yani iyi. Devam ediyoruz. Bu şekilde katladık. bir iki santim dikin, sonra tekrar katlayın. Ya da beş altı santim dikin, tekrardan katlayın. Ne kadar katladıysanız, lastik ne kadar seviyede güvendeyse. Bakın dikiyoruz. Gördüğünüz gibi lastik hareketli. Şu an hareketli olduğunu size kanıtlamak için iğneyi çıkartmam lazım tabii ki de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lastik hareketli ve büzgülenme oluyor. Demek ki lastiği dikmemişiz. Zaten dikkat ediyorum gördüğünüz gibi. Şimdi katlamaya devam ediyoruz. Eğer mesafe azaldıysa, katlama sıkıntı oluyorsa bir şeyi kaldırın. Bunun ayağını kaldırın arkadaşlar. Ayağını kaldırıp tekrar kapatın. O şekilde daha rahat katlarsınız. Katlamakta sıkıntı olduysa, fazla açıldıysa. Tabii herkes güzel dikmek ister ama bizim burada amacımız şu an o değil. Bakın bayağı mesafe var. Bayağı mesafe var. Çok mükemmel dikmek durumunda değilsiniz. Ay hata yaptım diye kendinizi suçlayıp tekrar tekrar söküp uğraşmayın. Burada bu ev eteği yapıyorsanız tabii, ama önemli bir şey dikiyorsanız onu yapabilirsiniz. Lakin ne kadar çok sökerseniz o kadar kumaşa zarar verme ihtimaliniz artar. Onu da söyleyeyim. Ki örme kumaş bu arkadaşlar. Hiç sökülmeye uygun değil aslında. Çünkü neden? Çünkü örmeden olduğu için her sökülüşünde iplik atıyor ve direkt kolayca kendini kaybediyor, formunu kaybediyor gibi gibi. Evet bakın dikiş alanına geldik. Şurada yan dikiş var. Yine yan dikişi de aynı diğerine yaptığımız gibi yapıyoruz.
Aman aman aman. Evet arkadaşlar, iğneyi kırdık. Tam diyecektim ki burada yavaş gidin diyecektim. Ben gidemedim, yavaş gidemedim. Olan oldu, iğne kırıldı. Ama gördüğünüz gibi şu anda eteğimiz neredeyse bitti. Ben iğneyi değiştirip geliyorum. Tabii iğne bulabilirsem. Tabii arkadaşlar ekstra mini oldu bu. Ama bu şekilde yani evde giymelik bir etek yapmış olduk. Siz de yapıp giyebilirsiniz.
Baksanıza arkadaşlar, bayağı küçük oldu, bayağı mini oldu. Bir de böyle katladık ya. E, boyunu iyice kısalttık. İsterseniz ucuna bir kat daha geçebilirsiniz siz. Ben geçmeyeceğim. Benim için yeterli yani. Sonuçta evde giyeceğim. Dışarıda giysem olay olur. Evet, bu şekilde arkadaşlar, iç kısımda bu şey, bu şekilde. Siz de böyle şeyler yapıp giyebilirsiniz evde. E, haberiniz olsun. Benden şimdilik bu kadar. İçerikleri beğeniyorsanız kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.